Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, ismini bilmiyorum ama böyle bir şey yapacağız. Ben zaten Sümeyye ablam geldiğinde yapmıştım. E, şimdi bunun arkasını yapacağız. Size nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar, burada tahta kalemlerim var. Siz herhangi boya yapabilirsiniz. Fosforlu kalem. Allah. Fosforlu, fosforlu kalem. Ve benim, benim tahta kalemlerim her yere dağıldı. Ve biraz plastik bardak alıp gelirim, gelebilirsiniz. Videoyu durdur. Plastik bardak, kolonya, tahta kalemi ve saç kurutucu, saç kurutma makinesi alıp gelir misiniz? Evet arkadaşlar, saç inşallah söylediğim malzemeleri almış. Şimdi nasıl yapıldığını size hemen anlatıyorum. Bardağımızı, ay, e, kıyafetimizi bardağımızın üstüne koyuyoruz. Tabii ben bu tarafa yaptığım için arkasını kullanacağım. Siz de herhangi bir şey kullanabilirsiniz ama beyaz olması şart. Böyle koyuyorsunuz. Allah, ben e, tokayı almaya geldim. Git, tokayı alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de malzememiz bir tane de toka alacak. Şimdi e, kıyafetinizi koydunuz. Bunu gergin olması için tokayı taktınız. Herhangi bir renk seçin. Benim bir tane rengim düşmüştü. Siyah. Ben kırmızı kullanacağım. Siz mor, yeşil, siyah, yeşil falan kullanabilirsiniz. Böyle nokta nokta şeyler çizeceğim. Ben çizdikten sonra zaten size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben e, boyadım. Size göstereyim. Şöyle. Ya boyamayacaksınız da nokta nokta çizeceksiniz. Sonra elimize herhangi bir kolonyayı alıyoruz. Sonra arkadaşlar üstüne döküyoruz. Nerelere çizdiyseniz oralara dökün. Yoksa olmaz arkadaşlar. Böyle dökü, döküyorsunuz. İstiyorsanız elinizle yayabilirsiniz. Ama o kendisi yayılıyor. Göstereyim bakın. Böyle yayılıyor arkadaşlar. Göstereyim.
Arkadaşlar ilk önce arka tarafını göstermek istiyorum. Arka tarafında ya yeni yaptığımız, beraber yaptığımız bu kırmızı var. Bir de ön tarafı ben yapmıştım. Çok güzel oldu. Böyle giyindim, denedim. Çok güzel oldu. Ee, hadi şimdi başka yapalım. Ben kollara yapmak istiyorum. Şu kolu şurada tuttum. Kol kaçıyor arkadaşlar. O yüzden siz de kolu yapıyorsunuz. Kol çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kolda çok dikkatli olmanız gereken yerler var. Şurayı da tutturursam, evet arkadaşlar böyle oldu. Böyle olacak zaten. Göstereyim. Tekrar görmeyenler için tekrardan gösteriyorum. Şu hale alacak. Şimdi ben fosforlu yeşil. Bir tane de fosforsuz yeşilim var. Ben bu sefer böyle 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 yapmayacağım. Yine nokta nokta yapacağım. Biraz böyle çizgiler çizeceğim ama. bir, iki, üç, dört tane çizgi çizdim. Şimdi gerisi nokta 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 yapacağım. Evet arkadaşlar, ben nokta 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 yaptım. Benimki böyle bir aldı. Şimdi aynı bir şekilde bardakta Allah aynı bir şekilde kolonyayı tekrardan üstüne sıkıyoruz. Aynı bir şekilde kolonyayı üstüne sıkıyoruz. Kolonya dedim ya. Kolonyayı işte. Arkadaşlar fosforlu yeşil çok güzel hale alıyor. Bakarım. Bakar mısınız? Kameradan gö- biraz gözükmüyor olabilir. Arkadaşlar böyle oluyor. Çok güzel bir fosforlu yeşil oluyor. Kameradan gözükmüyor olabilir. Ama çok güzel bir fosforlu yeşil oluyor. Maskeyi çıkartıp
Uygulamam lazım.
böyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Zil tuşu zaten bildirim tuşu. Görüşmek üzere.